Hepimiz hayatlarımız için hedefler belirleriz. Sanırım her biriniz başlıktaki soruyu yanıtladınız ve hepinizin yanıtları birbirinden farklıydı. İşimiz ya da mesleğimizde erişmeyi istediğimiz hedefler vardır ve ruhsal yaşamlarımız için de belirli hedeflerimiz olduğunu ümit ediyorum. İnananlar olarak ilk ve en önemli hedefimiz Yüce Tanrımıza hizmet edip onun isteğini yerine getirmek olmalıdır. Hayattaki hedefimiz bu olduğunda sonsuz hedefimiz cennet olacaktır. Doğal hedeflerimizi ruhsal hedeflerimizle kıyaslayalım. Doğal işlerimiz için hedefler belirlediğimizde genelde onlara erişmek için bir çabada bulunuruz. Cennete erişme konusundaki hedefimizde de durum aynıdır. Dar kapıdan girmeye gayret edin. Yeryüzüne ait şeylerin Tanrı'ya hizmet etme hedefimizi etkilemesine izin veremeyiz. Bu hayatta hedefler belirlediğimizde çoğu kez onlara erişmek istediğimiz tarihleri de belirleriz. O tarihe kadar onları tamamlamazsak zamanımızı uzatabiliriz. Ama yargı gününde ilk önce Tanrı'ya hizmet edip onun hayatlarımız için olan isteğini yerine getirme hedefimize erişememişsek, zamanı uzatmak ya da bu işi daha sonra bitirmek gibi bir ayrıcalığımız olmayacaktır. Bu yüzden bugün hedeflerinizi belirlerken sizi onları bugün yeryüzündeki son günümüzmüş gibi belirlemeye teşvik etmek istiyorum.